Amalfi kıyıları limanların da etkisiyle yüzyıllardır önemli bir tarihi birikimi içinde barındırıyor. Pek çok mitolojik hikayeye konu olmuş, körfez boyunca sarp yamaçlara kurulmuş küçük, renkli kasabalarıyla cennetten bir köşe. Amalfi sahilindeki en ünlü kasabalar Sorrento'dan başlayarak sırayla Positano, Praiano, Amalfi, Atrani, Ravello ve Salerno. Muazzam manzaralar eşliğinde gezilecek yerler sunan sahil altmış dokuz kilometre uzunluğunda. Ama önce birkaç ipucu vermeliyiz geleceklere. Kasabalar küçük. Dolayısıyla Temmuz ve Ağustos gibi yoğun dönemlerden kaçının. Yaz boyunca Dünya Jet Sosyetesi'ni ağırlayan Amalfi sahili sonbaharda huzura kavuşuyor. Adeta yenileniyor. Kasabaların hemen hepsine otobüsle toplu taşıma ile ulaşabilirsiniz. Ama araba kiralamak yine de avantajlı. Çünkü kasabalar arası yolculukta yol boyunca da muhteşem manzaralar var. Taksi pek kolay bulunmuyor ve oldukça pahalı bir seçenek. Amalfi sahiline en yakın havalimanı Napoli'de. Toplu taşıma site adında otobüslerle sağlanıyor. Fakat akşam saatlerinde seferler bitiyor. Amalfi sahilinde bazı kasabalar arasında tekne ve vapurla ulaşım da mümkün. Aslında söylesem mi pek bilemedim ama yine de paylaşayım. Yollar bol virajlı. Zorlu bir yolculuğa hazır olun. Arabayı kullanan pek manzaralara konsantre olamayacak yola bakmaktan. Ama diğerlerine hayatlarının en güzel armağanlarından birini verecek. Zamanınız varsa önerim Amalfi sahiline beş gün ayırmanız. Vaktin nasıl geçtiğini anlayamayacaksınız. Ha bu arada size bir sır vereyim. Kasabaların çoğunda turistlere yönelik şemsiye ve şezlonga para ödediğiniz plajlar var. Oysa biraz uzaklaşınca çok daha güzel bakir sahiller bulacaksınız. Üstelik ücretsiz. Gerçi Amalfi kıyılarını bir deniz tatili olarak görmemek lazım. Görülecek öyle çok yer var ki gezmekten ve seyretmekten denize girmek aklınıza bile gelmeyebilir.